Trendyol Influencer Festivali'nden P R aldığım ürünler. Kızlar, ilk olarak Yumoş ve Cif standı vardı. Ee, gerçekten standdaki e, görevliler çok bonkördü. Ben ikişer üçer tane falan veriyordu da ben birer tane aldım bunlardan. Zaten oldukça da ağırdı. O yüzden taşıyamadım. Ee, birer tane bunlardan var. Daha sonrasında Görkito standı vardı. Görkem Karman'la da fotoğraf da çekildim. Gerçekten tanıdığım en samimi, en tatlı influencerlardan biri. Hatta ben onu YouTuber zamanlarından beri takip ediyordum. Gerçekten çok ilgiliydi. İki tane ürünü var. Benim de bende de severek kullandığım şu makyaj süngerleri var. Gerçekten çok güzel. Bir de bu e, onarıcı cilt bakım kremi vardı. Bu ikisini şöyle bir poşette veriyorlardı. Daha sonrasında şöyle Siveno'nun bir poşeti var elimde. Paketi çok güzel kızlar. Şöyle göstereyim. İçerisinden bir tane rolon çıkıyor. El kremi. Bir de renkli yüz güneş kremi çıkıyor. Bunları deneriz zaten. Daha sonrasında bakayım. Daha sonrasında kızlar, bu arada çok kalabalıktı. Yani gördüğüm en kalabalık ortam diyebilirim. Ama şöyle bir şey de vardı. Alan bence çok küçüktü. Yani sığmadık. Ben öyle düşünüyorum. Sığmadık. Bir de Elvin Levinler'in şöyle bir markası vardı. Gerçekten o da çok tatlıydı. Çok zarif duruyordu. Şöyle iki tane ürünü. Biri nemlendirici, biri de e, güneş kremiydi galiba. Evet. Bunların ikisini de deneyeceğiz. Şöyle Zührana'yı bilmeyeniniz yoktur bence. Trendyol'da da çok satan bir ürün. Ben hiç denememiştim. Ee, dün bunu standta veriyorlardı ve aldım. Bunu deneyeceğim. Gerçekten çok merak ediyorum. Övüldüğü kadar var mı? Ee, bakacağım. Ona göre sizinle de paylaşırım. Bir tane Zühre Ana'dan. Neydi bu? Tropikal meyve özlü olanıymış bu. Böyle bir şey. Bir de Kiper'in markası var. Ben kolajen çıkması için çok dua ettim ama çıkmadı. Bunda çark çeviriyordunuz. E, çarkta işte ne çıkarsa onu veriyorlardı. Bana da ne verdiler? Bir dakika. Unuttum adını, neydi? Çıkarayım paketten bir bekleyin. Kızlar, hatırladım ne verdiklerini. Bu Mint Focus'lardan vermişlerdi. Bunları zaten açıklamıştı bana. E, odak probleminiz falan varsa bunu kullanabilirsiniz demişti. E, bana da bu çıkmıştı. Bunu aldım. Daha sonrasında çok sevdiğim bir marka paketi var.
Yves Rocher. Kızlar. Bazıları gerçekten tekrar tekrar sıraya girip ikişer üçer tane aldılar. Ben o kadar sıraya giremedim açıkçası. Zaten yeterince çok kalabalıktı. Gerek de yoktu. Birer tane almamız bence yeterliydi. Benim fikrim. Öncesinde ha şu vardı. E, Gliss'ti galiba, tam hatırlamıyorum ama e, çark çeviriyordunuz. İşte tarak, göz bandı, işte makyaj çantası falan vardı. Bana da makyaj çantası çıkmıştı. Şöyle yeşil bir tane makyaj çantası çıkmıştı. Daha sonrasında Yves Rocher paketim. Bir tane miseler su galiba bu. Evet, bir tane miseler su. Gerçekten çok güzel. Bir de kızlar kocaman bir duş jeli. Mango özlüydü galiba, evet. Su şişesi gibi görünüyor ama kokusu nasıl bakayım. Açabilecek miyim? Dökmeden. Ay çok güzel. Mangolu tam da. Şöyle bir. Ay ters çevirdim. Bu şekilde. Yves Rocher'den de bunların ikisi çıkıyor. Daha sonrasında bekleyin. Daha sonrasında Bargello standına gitmiştim. Gerçekten oradaki standdakiler çok tatlıydı. Mesela istediğim bir parfüm numarası falan olursa isteyince onları veriyorlardı. Ben yüz yirmi ikiyi istemiştim. Bana da gerçekten yüz yirmi ikiyi verdiler. Şöyle iki tane denemem için bir tester da verdiler. Bir tane erkek parfümü de koymuşlardı. Bir de yüz yirmi iki numara. Hastasıyım. Bargello'dan da bu şekilde bunlar çıkmıştı kızlar. Sonra kızlar, ben gerçekten Hola'nın bu paketlemesine çok bayıldım ama e, orada standdaki kızlar paketleri, kutuları yaparken e, çok kalabalık olduğu için hızlı hızlı yapıyorlardı. E, o yüzden çok sağlam ol-, yapamadılar. Buradan hep düşüyordu. Ben mecburen bunu birazcık büzüştürüp çantama koymuştum ama sonra düzelttim. Paketlemesine bakın, çanta gibi, kutu gibi, ne gibi. Çok güzel. Ve içinde ne var biliyor musunuz? İşte Hola'nın en çok satan ürünlerinden. Görünüyor mu? Pudrası. Bir tane likit allık ve şöyle gloss'u var. Şunları bir bakalım ya. Bunlar çok güzel. Daha hiç açmadım. Öncelikle şu transparan pudrasıyla başlayacağım. Ama ben bunları nasıl açacağım? Bekleyin. Kızlar. Kızlar kocamanmış bu arada. Bu şekilde. Bunları zaten denediğimiz bir video çekerim muhakkak. Bu da likit allığıydı. Rengine bakın. Çok severim böyle renkler. Bir de gloss'u vardı. Ay çok tatlı.
Bu şekilde Hola'dan da bu üç ürün çıkıyor. Şimdi sıradakine geçelim. Kızlar, son parçamız da Urban'dan. Aslında çok daha markalar vardı da ben onlara giremedim. Yani çok kalabalıktı zaten. O sıralara, o kuyruklara giremedim maalesef. Urban'dan ilk olarak şöyle bir şampuan çıkıyor bir tane. Daha sonrasında bu neymiş? Ay bu ne? Hasar görmüş mat saçlar için mükemmel parlaklık diyor. Buna bakarız. Bunu ben de bilmiyorum. Bakacağız. Daha sonrasında bu neymiş? Dökülme karşıtı serum çıkıyor. Bir tane de yağ çıkıyor. Bu şekil. Bir de bunun içine de şey atmışım. Ha, e, L'Oreal'e orada yine çark vardı L'Oreal'de. E, çarkta bir indirim kuponu, bir de hediye ürün vardı. Bana maalesef hediye ürün çıkmadığı için kupon çıkmıştı. E, şu şekilde kupon vardı. Bir de yeni bir çıkan bir marka vardı, Inno Beauty diye. Orada da çark mıydı? Yok. Eşleştirme oyunu gibi bir şeydi. Ee, ben onu yine yapamamıştım. O yüzden bana şöyle iki tane tester vermişlerdi. Bu şekilde. Bunlar da böyle. Başka da bir şeyim kalmadı. Ee, ben Trendyol'a bu davet için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok keyif alarak e, gittim o davete. Kalabalıktı ama yine de ben çok sevdim ve beğendim. E, beni bu markalarla da tanıştırdıkları için. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadar. <laughs>